Evet. Başka bir turnuvayla birlikteyiz. Bu turnuvanın olayı şu arkadaşlar. Önceki turnuvada ben şampiyon olmuştum bildiğiniz gibi. Şampiyon olduğum için bu turnuvaya katılamıyorum. Bu turnuvada dahil 7 turnuva daha yapılacak. Sonra bu turnuvaların şampiyonları kendi arasında kapışacak. Öyle bir içeriğim var. Onu yapacağız. Bunları da Instagram'dan belirliyoruz zaten. Instagram'ıma gelmeyi unutmayın o yüzden. Şimdi ilk komboları gösteriyorum. Şöyle. Kendilerini biliyorlar. O yüzden isimlerini söylemeyeceğim. Hemen uzatmadan ilkine başlayalım. Evet, Geist Fafnir iyi savundu. Evet, berabere. Evet, ikinci tur. Turnuvanın klasik kuralıdır diyecektim. Geist Fafnir 1-0 önde. Üçüncü tur. Evet, Geist Fafnir patlayarak kaybetti. O yüzden kazanan Winning Valkyrie oldu. Üst tura o çıkıyor. Sıradaki rakipler. Cho-Z Spriggan sola dönüyor arkadaşlar. Birinci tur. Evet, Cho-Z Spriggan 1-0 önde. İkinci tur. Normalde Cho-Z kanatlarını kapatıp patlatabiliyor Bloody Longinus. Önceki testlerimde görmüştüm bunu ama bu sefer yapamadı. Bloody Longinus'a da veda ediyoruz. Cho-Z Spriggan üst turda olan diğer bir Beyblade. Sıradaki rakipleri gösteriyorum. Birinci tur. Emperor Forneus iyi savunabilecek mi? Evet, Forneus 1-0 önde oluyor. İkinci tur.
Evet, Forneus üst tura çıkan diğer Beyblade. Evet, sıradaki rakipler. Birinci tur. Evet, 1-0 God Valkyrie önde. İkinci tur. Evet, durum 1-1. Kazanan üst turda. Evet, kazanan Ziakiles oldu. Üst tura çıkan diğer Beyblade. Şimdi sıradaki rakipler. Birinci tur. Evet, benim elime çarparak patladı dışarı. Durum 1-0. İkinci tur. Bismillah. Yani berabere. Üçüncü tur. Orb Aegis üst tura çıkan diğer Beyblade. Evet, sıradaki kapışma. Evet, Spriggan Requiem üst tura çıkan diğer Beyblade. Sıradaki kapışma. Birinci tur. Evet, Orb Aegis üst turda olan diğer Beyblade. Sıradaki rakipler. Şöyle adlarını da gösterelim. Birinci tur. Evet, 1-0. Diğer tur. Evet, kalkan çıktı.
Durum 1-1. Üçüncü tur. Evet, Dead Phoenix kazandı diyecektim. Excalibur'un burası. Şöyle gösterebilirsem kırılmış. Dead Phoenix hem animede hem burada Bey kırıyor. Yapacak bir şey yok. Evet, kalan Beyblade'ler bunlar. Aralarında gözüm kapalı karıştırıyorum. Evet, madem bunlar kaldı. İlk başta bunları yapalım. Bir tur. Evet, 1-0 Achilles önde. İkinci tur. Evet, öyle bir vurdu ki şöyle göstereyim. Achilles patladı. Orb Aegis üst tura çıkıyor. Sıradaki rakipler. Birinci tur. Oo, çok büyük şanssızlık. İlk turu kaybediyor. İkinci tur. Bakalım bu sefer ne yapacak? Puan alan üst turda şu anda. Evet, Çolcu Spriggan ilk maçta bir şanssızlık yaşamıştı ama telafi edip üst tura çıktı. Sıradaki rakipler. Birinci tur. Evet, 1-0. İkinci tur. Durum 1-1. Bakalım puan alan üst turda.
Evet, Orb Aegis üst turda. Sıradaki kapışma. Birinci tur. Bakalım Bad Phoenix ne yapacak? Spriggan Requiem sola dönüyor. Sağı düzeltelim. Yani berabere. Bizim turnuvamızın kuralıdır biliyorsunuz. Önceki turnuvalarda da hep oldu. Bir Beyblade kapışması iki defa berabere kalırsa sonraki tur ilk puanı alan direkt üst turdadır. Evet. Requiem önde. Şu anda Requiem bir puan alması üst tur demek. Evet, Spriggan Requiem üst turda. Evet, kalan Beyblade'ler bunlar. İşlerinde rastgele bir karıştırma yapacağım. Evet, madem bu ikisi var, kapıştıralım. Birinci tur. 1-0. Yoksa Orpheus burada eğlenecek mi? Cozy Spriggan sola dönüyor.
Evet, Cho-Z Spriggan bakalım puan alabilecek mi? Sola dönüşlü ve aldı. Cho-Z Spriggan finallerde. Bu Orb Aegis'a veda ediyoruz. Şimdi sıradaki kapışma gene bu Orb Aegis kapışması. Birinci tur. Bakalım Spriggan Requiem dayanabilecek mi bunlara? Sola dönüşü olduğu için hız çalıyor. Evet, Requiem 1-0 önde. İkinci tur. Evet, durum 1-1. Kazanan finallerde. Şöyle düzeltelim. Evet, Orb Aegis finallere çıkıyor. Spriggan Requiem'e veda ediyoruz. Şimdi 3 puanlık kapışma olacak. Orb Aegis'a karşı Cho-Z Spriggan bu final karşılaşması. Birinci tur. Evet, 1-0. İkinci tur. Yani ufak bir farkla ben Cho-Z Spriggan diye gördüm. Üçüncü tur.
Bir Chosen Spriggan herhalde bir daha alacaktır gibime geliyor. Ve evet, durum 2-1. Berabere. Arkadaşlar ben berabere diye görmüştüm ama Chosen Spriggan burada maalesef ki şöyle gösterelim. Patlamış. Chosen Spriggan patladığı için ki Cho-Z kanatlarının birisini kapatmayı başarmış Orb Aegis kombosu. Cho-Z Spriggan patlayarak kaybetti. Kazanan Phoenix Blader'ın kombosu Orb Aegis Wheel Destroy Dash oluyor. Şimdi 6 turnuva daha yapılacak. Sonra şampiyonlar kendi arasında yapacak turnuvayı. Şöyle de atıp hemen videoyu bitirelim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Instagram'a da gelip turnuvalara katılabilirsiniz. Herkese iyi günler.